Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler çok güzel bir kaynındayız. Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane cismi yok edeceğim. Yani size de diğerki videomda nasıl yok edeceğimi göstereceğim. İlk önce bir tane deri aldım. Bir tane de oyuncak. Bakın, hatta sizin önünüzde yapayım. Durun. Hop. Buradaki oyuncağı hemencik alıyoruz. Hemen böyle kapatıyorum. Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Biraz bekliyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz ve yok oldu. Bakın. Hiçbir yerde yok. Aa, şimdi nasıl yaptığımı göstereyim arkadaşlar. İlk önce alıyoruz oyuncağı. Bu poşetin içine koyuyoruz. Sonra videoyu donduruyoruz. Hemen alıyoruz oyuncağı. Yere koyuyoruz. Bunu sallıyoruz. Yok. Hepinize bay bay. Siz de böyle videoların gelmesini istiyorsanız daha fazla like atabilirsiniz. Bay bay.